Bizim Kozanlı hemşerilerimiz böyle gönül insanları, ellerinden ne gelirse deprem bölgesine yardım yapmaya çalışıyorlar. Kendileriyle bizler gurur duyuyoruz. Buradaki ailemiz gibi Kozanlı yardımseverler elinden gelen bütün yardımları da Kızılay'a e, toplama deposuna götürüyorlar. Buradaki ailemiz de kendileri meslekleri gereği bir tantuni yapalım demişler ve burada bin beş yüz kişilik bir tantuni hazırlamaya başlamışlar. Hemen ben konuyu kendilerinden öğreneyim. Sizi tanıyalım önce.
Büşra Can ben. Ee, aslında aklımızda böyle bir şey yoktu. Oraya gitmek, daha fazlasını yapmak için oraya gitmek istedik. Gidemeyince de dedik ki gönderdiğimiz yardımlar oldu, gönderdik. Sonradan aklımıza bu gelince devamını getirelim dedik. Allah'ım kabul etsin. İnşallah bir faydası olur. İsteriz daha fazla insanlara yedirelim, içirelim ama elimizden gelen bizim açımızda.
Neticede oradaki insanların da beslenmesi gerekli.
Evet, evet.
Eşiniz sizin,
Yani biri de aynı, bini de aynı. Kaç kişiye yardım dokundurabilirsek, edebilirsek ulaştırmaya çalışacağız.
çok sağ olun, çok sağ olun. Gurur duyuyoruz sizlerle.
Teşekkür ederim.
Biz sizi de tanıyalım.
İsmim Mehmet Ali Can, Bağtepe köyündenim.
Evet.
Tantuni.
Tantunimiz bin beş yüz kişilik olup elimizden gelen diğer yardımları da en kısa zamanda Samandağ'ına ulaştırmaya çalışacağız.
Evet, Hatay'a.
Aynı zamanda da sen tantuni işi yapıyorsun değil mi?
Evet. Şehit Cemal'le, evet.
Mesleğin gereği.
Tantuni işimiz ama bu sefer hayırseverler için yapıyoruz.
Evet, e, ekmekleri topladın, tavuk, kaç kilo tavuk aldın?
iki yüz elli kilo tavuk aldık. Tahmini bin beş yüz kişilik falan çıkması gerekiyor.
Evet.
Giderken de halden gerekli yeşilliklerimizi alacağız. Oradan da direkt çıkacağız akşamdan.
Evet, çok sağ olun, teşekkür ediyoruz. Allah yokluğunuzu vermesin.
Amin.
Çok sağ olun. Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Rica ederiz.
Elinize sağlık. Destekler veren arkadaşlar.
Semih Kaya, Ekrem Ecevit, Tuğra Mobilya olaraktan.
Evet.
Ondan sonra bir saniye. Bağtepe köyümüzden bir sürü muhtarımız, sakinlerimiz, halkımız, herkes elinden gelen yardımı yapıyor. Hepsinden Allah razı olsun.
Çevremizde olan bütün insanların katkısı var.
Evet.
Evet.
Olmayan yok diyebileceğiz yani. Hiç e, katkısı olmayan yok.
Bu duyan herkes size katkı sağlıyor.
Evet, paylaştığımız herkes elinden geleni yaptı.
Teşekkür ederiz. Evet, katkı sağlayan herkese teşekkür ederiz.
Evet, teşekkür ederiz.
Emeğinize sağlık.
Sağ olun.